Aydınlık ve karanlığı emrine verir, onları senin askerin yaparım. Aydınlık senin önünde yol gösterir, karanlık arkanda seni muhafaza eder. Zülkarneyn aleyhisselamın asıl ismi İskender'dir. Doğuya ve batıya hükmettiği için İskender-i Zülkarneyn diye anılmıştır. Nuh aleyhisselamın oğlu Yafes'in soyundandır. Peygamber olup olmadığı açıkça bildirilmemiştir. Yemen'de yaşamış olan Münzir İskender ile Aristo'nun talebesi olan Makedonyalı İskender'den daha önce yaşadığı rivayet edilir. Dönemi üzerine salih bir zat olan Zülkarneyn aleyhisselam, Allahu Teala yeryüzündeki insanlara emir ve yasaklarını tebliğ ile vazifelendirdi. Zülkarneyn aleyhisselam Allahu Teala'ya niyazda bulunup kendisine kuvvet vermesini, insanlar arasında hangi ilim ve adaletle hükmetmesi gerektiğinin bildirilmesini istedi. Allahu Teala ona şöyle buyurdu. Sana verdiğim vazifeyi yapabilmen için kuvvet ihsan ederim. Göğsünü açarım. Her şeye gücün yetecek hale gelirsin. Anlayışını açar, konuşmanı genişletirim. Kulağını açarım, ta uzaktakileri işitirsin. Basiretini genişletirim, çok uzakları görür, her şeye nüfuz edersin. Her şeyi sağlam yaparsın. İstediğin her şeyi ihsan ederim. Sana heybet veririm. Hiç kimse sana kötü gözle bakamaz. Ben sana yardım ederim. Hiçbir şey sana zarar vermez. Seni kuvvetlendiririm. Hiçbir şeye yenilmezsin. Kalbine kuvvet veririm. Hiçbir şeyden korkmazsın. Aydınlık ve karanlığı emrine verir. Onları senin askerin yaparım. Aydınlık senin önünde yol gösterir. Karanlık arkandan seni muhafaza eder. Allahu Teala Hazreti Zülkarneyn'in emrine bulutları ve başka vasıtaları verdi. Ona ilim ve kudret, insanlar üzerine tasarruf hakimiyeti verdi. Ayrıca beyaz ve siyah olmak üzere iki tane sancak ihsan etti. Zifiri karanlık olan gecede beyaz sancağı açınca ortalık aydınlığa kavuşur oldu. Gündüz harp ederken düşman askerinin karanlıkta kalmasını arzu ederse siyah sancağını açar, düşman tarafı zifiri karanlık, kendi tarafı aydınlık olur. Böylece düşmana kısa zamanda galip gelirdi. Her sefere çıkışında önü aydınlık, arkası karanlık olurdu. Çok geçmeden memleketi genişledi, devleti güçlendi. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını bütün dünyaya yaymaya azmetti. Teyzesinin oğlu olduğu rivayet edilen Hızır Aleyhisselam'ı kendisine vezir, ordusuna kumandan tayin etti.
Allahu Teala'nın emriyle müminlerden meydana gelen ordusu ile ilk önce batıya yürüdü. Vardığı yerlerde kafirleri hak dine davet etti. İnsanlara iyilik ve ihsanlarda bulundu. İnanmayanlarla harp etti. Batıda yerleşilmiş yerlerin sonuna vardı. Artık karalar bitmiş, denizler başlamıştı. Oraya vardığı sırada bir kavimle karşılaştı. Bu kavim kafir olup vahşi hayvan derisinden elbise giyerler, denizin dışarı attığı balık cinsinden şeyleri yiyerek geçinirlerdi. Zülkarneyn aleyhisselam bu kavmi güzel muamelede bulunarak hak dine davet etti. Kavimden bir kısmı imanla şereflendi, bir kısmı ise iman etmekten yüz çevirdi. Zülkarneyn aleyhisselam inanmayanların üzerine yürüdü ve onları karanlıkta bıraktı. Onlar karanlıkta ne yapacaklarını bilemediler. Sonunda pişman olup tövbe ettiler ve Allahu Teala'nın varlığına, birliğine inandılar. Zülkarneyn aleyhisselam inananlardan kurduğu ordusu ile uğradığı her yerdeki bütün insanları hak dine davet etti. Allahu Teala'ya iman ve ibadete çağırdı. İman etmeyenler cezalarını gördüler. Yaya olarak Mekke-i Mükerreme'ye gitti ve hac etti. Dönem odur ki İbrahim Aleyhisselam'la görüşüp hayır duasını aldı. Nasihatlerine kavuştu. Daha sonra doğuya yöneldi. Güneşin ilk ışıklarının vurduğu en uçtaki kara parçasına vardı. Zülkarneyn Aleyhisselam orada yer altındaki mahzenlerde yaşayan kavmi buldu. Hak dine davet etti. Daha sonra kuzeye doğru bir sefer yaptı. İki dağ arasına vardı. O iki dağın yakınında oturan kalabalık bir kavimle karşılaştı. O kavmi de hak dine davet etti. Kavmin padişahı Zülkarneyn Aleyhisselam'ı iyilikle karşıladı. Hediyeler takdim etti. Bütün kavmiyle birlikte hak dini kabul etti. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın iltifatlarına kavuştu. Daha sonra Yecüc ve Mecüc adlı kavimlerin zararından şikayette bulundu. Bu ricanın sonucunda Zülkarneyn Aleyhisselam o kavimle birlikte Yecüc ve Mecüc'ün zararlarından korunmak için en büyük seddi yaptılar. Daha sonra Zülkarneyn Aleyhisselam bir seferi esnasında hiçbir dünya malı ve serveti olmayan, rızıklarını sebzeden temin eden bir kavme rastladı. Ayrıca bu kavimde herkes kendi mezarını kazar, her gün mezarını temizler ve ibadetlerini burada yaparlardı. Zülkarneyn Aleyhisselam o kavmin hükümdarıyla da görüştü. Hükümdar kendilerinin dünyaya önem vermediklerini, ahireti hatırlamak için de ibadetlerini mezarlarda yaptıklarını anlattı. Zülkarneyn Aleyhisselam Allahu Teala'nın yardımıyla doğu, batı ve kuzeydeki bütün ülkeleri fethedip Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını yayma vazifesini tamamladıktan sonra askerine izin verdi. Kendisi Medine ile Şam arasında Dumetül Cendel denilen yerde insanlardan ayrıldı. Yalnız Allahu Teala'ya ibadet ve taatle meşgul oldu.
Vefat etmeden önce yakınlarına ben vefat edince usulüne uygun yıkayıp kefenleyin. Sonra tabuta koyun. Yalnız kollarım dışarıda sarkık kalsın. Hazinelerimi de katırlara yükleyin diye vasiyette bulundu. Söyledikleri aynen yapıldı. Az bir zaman sonra da vefat etti. Mekke'ye veya Mekke civarındaki Tehame dağlarında bir yere defnedildi. İskender Zülkarneyn böyle vasiyet etmekle arkamdan gelen ordular ile doğu ve batıya hakim oldum. Hizmetçilerim emrimden çıkmadı. Dünyayı baştan başa tuttum. Sayısız hazinelerim vardı. Fakat bütün bu dünya nimetleri kalıcı değildir. Gördüğünüz gibi mezara eller boş gidiliyor. Dünya malı dünyada kalıyor. Sizler ahirette de faydalı olacak işler yapın demek istedi. Zülkarneyn aleyhisselam beyaz kırmızı benizli orta boylu güzel ahlak sahibiydi. Hakka teslimiyeti tam, halkına karşı mütevazi, alçak gönüllü ve adalet sahibiydi. Gaza ve cihada çıkmakta, beldeleri tamirde çok gayretliydi. Dünya malına rağbet etmez, elini, emeği, alnının teriyle geçinirdi. Bunun için zenbil örer, kendine, çoluk çocuğuna bu paradan harcar, artanlı fakirlere sadaka verirdi. Ve tüm bunların neticesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki, ismini duyduğunuz kimselerden yeryüzüne dört kişi malik oldu. İkisi mümin, ikisi kafir idi. Mümin olan ikisi Zülkarneyn ile Süleyman aleyhisselamdı. Kafir olan ikisi de Nemrud ile Buhtunnasar'dır. Beşinci olarak yeryüzüne benim evladımdan biri, yani Mehdi Malik olacaktır.